Selam, Barış Alper Yılmaz ben, Rizeli. Dün seninle maçta tanışmıştık. Sakatlanınca bana masaj yaptın ya, o bana çok iyi geldi. Sen nasılsın? Günün nasıl geçti? Bugün antrenman bayağı yoğun geçti. Ama her şey yolunda. Biraz daha fazla koşu çalıştık, çok terledim ama keyifliydi. Sen nasılsın? Günün nasıl geçti? Ne yapıyorsun? Gı, evde misin? Omuzun bayağı bir tutulmuş ya, sen bir el atsan. Antrenmandan sonra sana gelsem. Vaktin varsa tabii. Hem film de izleriz. Sonra beraber en sevdiğin yemeği de yeriz. Sohbet de ederiz uzun uzun. Kız, ben sana aşığım galiba. İnşallah Allah'ın izniyle seni de kendime aşık ettireceğim. Ayırmaksızın sana aşık oldum. Seni aklımdan çıkaramıyorum. Hayatına fatko katko faydalı olmak istiyorum. Sensiz bir hayat düşünemiyorum. Aşkım bir baksana. Dünyada 400 bin tane çiçek varmış ama benim tek çiçeğim sensin. Hayır aşkım, uyumadım. Seni düşünüyorum. Sen uyumadan ben nasıl uyurum ki? Nasılsın? İyi misin? Bu akşam seni görmeden uyumam, bak haberin olsun. Kızım sen artık benimsin. Aşkım seninle her anı özel kılmak için ne gerekiyorsa yaparım. Sadece kalbinin sesini dinle. Ben hep seninleyim. Aşkım, bebeğim, her şeyim, hayatım, hayatımın anlamı. Ah keşke gelebilsem şimdi, sarılır uyurduk beraber. Ama söz, en kısa zamanda yanındayım. O zamana kadar kalbinin en güzel köşesinde bana yer ayır. Sen gözlerini kapat, ben buradayım. Nasılsın, ne yapıyorsun? Bugün hep